Herkese merhaba. Yaklaşık bir 1,5 aylık aradan sonra tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayız. Bayağı bir işlemler yaptık tabii. Bitkilerimiz de, ejder meyvesi fidanlarımız da oldukça büyüdü. Taç yapraklarımız uzadı. Çiçeklerimiz, bazı meyvelerimiz oldu. Şu an henüz yemelik aşamada ama kışa da tabii yavaş yavaş giriyoruz. Bazı hazırlıklarımız oluyor bununla ilgili. Genel olarak neler yaptık bu 1,5 aylık sürede size biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle fidanlarımıza bir kameramızı çevirelim. Son yayınladığımız videoda bazı çiçeklerimiz vardı. Özellikle bu ergin gövdeden gelen kimi dallarda, kimi gövdelerde birkaç tane. Kimisinde taç yaprakta da yine çiçeğimiz çıktı. 1,5 ayda yoğun bir şekilde fosfor, dengeli gübre ve potasyum takviyesi yaptık. Yine tabii ki gördüğünüz gibi bu yabani ot problemi sürüyor. Yeni daha ot ilacı sıktırdım. Özellikle gövdelerden, fidan gövdelerinden uzak şekilde, ama maalesef yine yabani otu çektirmemiz gerekiyor. Şu anda tahminimce bir 100'e yakın meyve var. Özellikle kırmızı türlerde. Hatta bakın bir tane burada bayağı bir iri kızarmaya başlamış var. Yine işaret koyduk meyve ya da çiçek olan sıralara. Üstten biraz seyreltme yaptık. Yine çapraz direklerin diğer tarafına, sağ taraftan sola, soldan sağ tarafa doğru taç yaprakları uzatmaya çalışıyoruz. Budama olayını yaptık. Şimdi tekrardan yine yeni sürgünler var. Onları budamamız gerekiyor. Genel olarak kışa artık yavaş yavaş girdiğimiz için ufak bir fidanlarda haliyle mevsim geçişi bir renklerinde böyle bir, zaten görüyorsunuz, bir ufak bir sararmalar oluyordu. Onu da yine daldan amino asit ve iz elementi takviyesi yaptık. Alttan yine keza amino asit takviyesi ve deniz yosunu kullandık.
Gelişim yaz boyunca daha önceki videolarda da bahsettiğim üzere oldukça iyiydi. Biraz fazla sık ikili olduğu için biraz korkmadım değil ama gelişimleri gayet güzeldi. Bu sene bunları ilk sene dolduğu için kışın bol bol budayarak teke düşürüp yeni Nisan ayına kadar çoğunu teke düşürüp yine taç yaprakları biraz daha seyreltip yeni seneye o şekilde girmeyi planlıyoruz. Haliyle yine yoğun ve nasıl geçeceği belli olmayan bir kış bizi bekliyor. Bu arada görüyorsunuz çiçeklerimizi ya da kızarmaya başlayan meyveleri. En son dün yine bir bu arada sulama olayını biraz daha azalttım. Meyveye ve çiçeğe dönenler de var haliyle. Süreyi azalttım. Normalde 1 saat veriyordum yaklaşık 7 güne bir. Şu anda 10 güne bir bunu 30 dakika 45 dakikaya düşürdüm. Açıkçası toprak iyice kurumadan, gönen varken kesinlikle herhangi bir gübre ya da su takviyesi yapmıyorum. Ne zaman ki kuru olduğunu hissettiğimizde ya da ihtiyaç olduğunu zaten artık belli ediyor haliyle bitkiler. O zaman bu takviyemizi yapıyoruz. Yine uzayan taç yaprakları özellikle aşağıya böyle 20-30 santim kala yavaş yavaş kesmeye, uçlarını kesmeye başladık. Bol bol düzeltme yapıyoruz. Böyle uzayıp gidiyor yani eğer bu kesme olayına dikkat etmezsek. Yine tabii ki nem oranı arttığı için, yağmurlar biraz başladığı için, havada serinlediği için ister istemez yine haşerat oluşmaya başladı. Bununla da ilgili çiçek ve meyve de olduğu için dikkatli bir şekilde uygulama yapıyoruz. Açıkçası buna dikkat ediyoruz. Genel olarak çiçek ve meyvelerimiz kırmızı türlerde geliyor ama beyazlarda da yine yaklaşık bir 40-50 tane meyveyi daha henüz 8,5-9 aylıkken almaya başlamıştık. Onlar da büyümeye devam ediyor. Bir yandan tabii içerinin sıcaklık olayı var. Bu sıcaklığı gündüzleri 35'i geçirmeye çalışmadan, 35'i geçirmeye geçmemesine engel olarak tutmaya çalışıyoruz. Şu anda güzel 30 derece. Nem oranı da fena değil. %49. Akşamları artık biraz daha kapatmaya başladık. Bu gece yağmur görünüyor. Yine üstleri kapatacağım.
İçeriye dediğim gibi özellikle akşamları da 20 derecenin altında olmamasına dikkat ediyorum. Çok fazla bir sıcaklık farkı olmasın diye. Burada da gördüğünüz gibi yine taç yapraklarımız uzadı. Bazılarının ucunu kestim. Bazıları gelişmeye devam ediyor. Yine çapraz sağdakini sola, soldakini sağa düzeninde yapmaya çalışıyoruz. Ve böylece bakın burada oldukça geniş bir koridor bize kalıyor. Açıkçası kırmızı türün yaklaşık bizim Adana'da bir ay kadar da ılık hava devam eder. Gece gündüz farkı olsa da bunu dediğim gibi açarak kapatarak üstten havalandırmayı kontrol ederek belli bir farkla tutmaya çalışıyoruz ama bu Adana'da yaklaşık bir 30 gün daha, 30-35 gün daha sıcaklık devam edeceğinden yine bir dönem bir çiçek bekliyorum. Haftaya çünkü yine fosfor, potasyum ya da dengeli bir gübre takviyesi yapmayı planlıyoruz. Yine gördüğünüz gibi bakın taç yapraklarımız uzadı. Genel olarak durumlar iyi seramızda. Beyaz türlerde de meyve başladığını söylemiştim. Ekiliş, bu arada şu anda ekiliş yapan, sera kuran arkadaşlarımız var. Bu ayı kaçırmasınlar, tavsiye ederim. Ben Kasım'ın ortalarında ekmiştim. İlk bir seneme normalde daha farklı ki gelişi oldukça dikkatli bakıyoruz. Yani biliyorsunuz diğer videolarımızdan resmen her birine bir bebek gibi muamele ediyoruz. Buna rağmen yine de ilk senem soğukların başlangıcına geleceği için yakın zamanda bir uyuma bitkilerde tabii ki bekliyoruz. Yine kışın da ona göre bir bakım uygulayacağız. Yaklaşık ben bu sene bir hani 150-200 tane toplamda bir meyve, belki biraz daha fazla bekliyorum bu 30-35 gün içerisinde de gelecek olanlarla beraber. Yine şu anda beyaz türlere geldik. Beyaz türler biraz nazlı. Çok fazla bakım istiyor, takip istiyor. Yine kalsiyum takviyelerimizle beraber bu kopmayı, kırılmayı bayağı bir önledik. Ciddi faydasını gördüm. Yine demir de uyguladık geçen haftalarda. Buralarda da düzeltmeler ve uzayanların uçlarını belli bir noktada alma olayını çoğunu gerçekleştirdik. Burada da yalnız tekrardan bir sürgünler var gereksiz almamız gereken. Yarın ya da diğer gün bu sürgünleri Alacağız bir fazlalık olan. Beyazlar söylenilene göre Aralık ayında da çalışabiliyor. Çiçek meyve alabiliyoruz. Bakın bir tane sürpriz. Bunu ilk defa görüyorum ama bu sürgün ucunda olanlar genelde bir süre sonra gidiyor yumuşayıp. Tahminimce bu da öyle olacak. Zaten takip ediyorum, kontrol edip alıyorum sonrasında. Şu tarafı da gösterecek olursam yine rüzgarımız güzel. Havalandırması iyi içerinin. Beyazlar dediğim gibi bir duruyor, bir zayıflıyor, sonra tekrar güçleniyor. Ama gördüğünüz gibi şu anda taç yaprak uzaması oldukça iyi. Yapacağımız seyreltme ve budama ile beraber seneye daha da kuvvetli ve işler şekle getireceğimizi düşünüyorum. Ya yine burada da bir çiçeğimiz oluşmuş. Beyazlarda da dediğim gibi bir miktar meyvemiz hem kızaran var hem çiçek olan var. Bu şekilde genel olarak şu anda memnunum. En büyük sıkıntımız o kırılmalardı. Bu arada az önce sürgün ucu demiştim. Bakın bunda bir sıkıntı yok. Bu gidecek. Bu meyve büyüyecek, kızarır. Yine orada bir tane daha gelmiş. Tabii ki birkaç yıllık seralardaki çiçek meyve miktarına göre şu anda bizde bu az. Şu an 11. ay bitti sayılır. Yine dediğim gibi bu sene belli bir miktar yemelik de olsa belki çok az duruma ve sayıya göre eğer beyazlarda bir sürpriz olursa bir miktar satışında belki gerçekleştirebiliriz. Şeye çok dikkat ediyorum, bu çapraz taç yapraklarını uzatmaya. Olduğu yerden değil de karşı tarafa doğru elimizden geldiği kadar vermeye çalışıyoruz. Yine bu tarafa geçecek olursam seranın kuzey batı tarafı oluyor burası. Burada gelişim en yavaş bu tarafta, kuzey batı tarafında oluyor ama orada da yine havalandırmaya dikkat ederek uygun, dengeli. Bu aralar az ama kıvamında hani takviye, gübre takviyesi yaparak veriyoruz. Yine fosfor ağırlıklı, kalsiyum, potasyum. Üstten tekrar ben bir süre azaltmıştım. Çünkü üstten yazın çok da faydalı olmuyor. Çok fazla içeriye almadığı için yazın azaltmıştım. Tekrar üstten de beslemeye başladım damlamayla beraber.
Açıkçası kışında bol bol alttan az olup üstten sık sık beslemeye devam edeceğiz. Yine iz elementi, amino asit şeklinde. Beyaz türümüzde de durum böyle. Yine sorularınız olursa yorumlarda ya da hep paylaştığımız mail adresimize göndererek sorabilirsiniz. Yeni sera kuran arkadaşlar dediğim gibi bu ay ekmeye çalışsın. Önemli yine çünkü yağmurlar başlıyor yakında, sık sık o sera kurulumu falan, o inşaatın süreci kesintiye uğrayabilir. Keza ben geçen sene Kasım'da bunu sık sık yaşadım. Çok erteledik. Yağmur yağdı, çamurluydu, girilemedi. Keza bu sene ekiliş yapacak arkadaşlar. Bu Ekim ayının birkaç gün yağmurlu olacak gibi görünüyor ama sonra tekrar bir sıcak hava geliyor. Bunu kaçırmasınlar derim. Şimdiden yeni ekiliş yapacak arkadaşlara bol şanslar, verimli bir yıl diliyorum. Kış şartları geldi. Ona göre de önlemlerinizi almayı, işte soba, ısıtma, mesela bende yağmur olukları ile ilgili bir sıkıntı vardı. Onları uzatıyorum. Bu gibi şeyleri artık yavaş yavaş hazırlığa başlamanızı tavsiye ediyorum. Yine Kasım ayında gübreleme, katı hayvansal gübre ya da toz, fermente olur fark etmez. Leonardit serimi, bunlara dikkat edin, unutmayın. Bu aralar yine tekrar sıklaştıracağım yaptığımız çalışmalarla beraber. Umarım bir nebze sizlere faydası olur. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.